Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Şimdi benim yavrum Muhammed Şamil bize Allah'ın, Allahu Teala'nın zati sıfatları nelerdir? Subuti sıfatları nelerdir? Melekler, melek nedir? Kaç büyük melek vardır? Ondan sonra bu büyük meleklerden başka hangi melekler vardır? Ve bu meleklerin görev, görevleri nelerdir? Şimdi benim oğlum bunları bize okuyacak. Buyurun yavrum. Allahu Teala'nın zati sıfatları kaç tanedir yavrum?
Altı tanedir. Altı tanedir.
Sayar mısın?
Vücut, var olmak, kıdem, evveli olma, olmamak, beka, son olmamak, vahdaniyet, bir olmak, muhalefetin lil havadis, benzeri olmamak, kıyam bi nefsi, muhtaç olmamak.
Allahu Teala'nın sıfatları, subuti sıfatları kaç tanedir yavrum?
Sekiz tanedir.
Hı.
Hayat, diri olmaktır. İlim, bilmektir. Semi, işitmektir. Basar, görmektir. İrade, dilemektir. Kudret, gücü yetmektir. Kelam, konuşmaktır. Tekvin, icat etmektir.
Melek nedir?
Melek nurdan yaratılmıştır. Yemezler, içmezler, erkeklik ve dişil, dişillikleri yoktur.
Hı.
Uyku nedir nedir bilmezler. Allahu Teala'ya da isyan etmezler.
Kaç büyük melek vardır ve görevleri nelerdir?
Dört büyük melek vardır.
Hı.
Cebrail aleyhisselam nahi meleğidir.
Vahiy meleğidir.
Azrail aleyhisselam insanların ruhlarını al, almakla vazifelidir.
Hı.
Mikail aleyhisselam tabiat olaylarını ayarlamakla vazifelidir.
Hı.
İsrafil aleyhisselam sur denilen bir vasıta ile kıymetin, kıyametin ve öldükten sonra dirilmenin vaktini bildirmekle vazifelidir.
Kıyametin. Evet. Kaç büyük melek var? Bu dört büyük melekten hangi bu dört büyük melek hangiden başka hangi melekler var?
Rıdvan aleyhisselam cennet bekçisidir.
Hı.
Malik aleyhisselam aleyhisselam cennet bekçisidir.
Cehennem bekçisidir.
Cehennem bekçisidir.
Hı.
Münker ve Nekir kabir suallerini sormakla vazifelidir.
Hı. Kiramen.
Kiramen katibin insanların sağ ve solunda solunda bulunan iyi ve kötü amelleri yazmakla vazifelidir.
Rahmet melekleri.
Rahmet melekleri ve daha pek çok melek vardır ki sayılarını ancak Allahu Teala Celle Celaluhu bilir.
Çok teşekkür ederim Muhammed Şamil yavruma. Allahu Teala fikrini, zihnini açsın inşallah. İlmini artırsın inşallah.